Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Camm mını Splitter'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, arkadaşlar ben Batman mı çekeyim, FIFA mı çekeyim? Aşağıda yorumlar atın. Batman'sa Batman yazın, FIFA ise FIFA yazın. Kararsız kaldım, ben size bırakıyorum. O yüzden final o oh final çekiyorum. Neden final? dört final genelde. O yüzden şimdilik başlayacağız. Bir dakika arkadaşlar, hemen ben geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen ben e, başlayayım isterseniz. Bugün çok sevinçliyim. on dört abonem var, söyleyeyim. yirmi aboneye özel bir şey çekeceğim. Ama farklı bir oyun olacak. Hı hı. Tamam, bir dakika. Heh. Bir dakika, ben şu oyun ayarlarını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarlarını yaptım. Hani karanlık gibi görünüyordu. O yüzden bir değiştireyim, daha iyi görün diye yaptım bunu. Evet, final. Bugün cuma, hatırlatayım. Ezan okunasına kadar bir oynayayım dedim. Video çekeyim dedim. Artık video. Aha, deve. Deve. Dev lan. Uyu. Dev geliyor beyler. Şurada. Bir de şuradan zombiler hemen geliyor zaten. Heh, şuradalar. Gözlük mü takmışlar? Hemen öyle geliyor. Siyah bir şey var ama gözlerine. Her neyse, ben hemen devam ediyorum. Şu pislik zombiyi öldürebilirsem. Öldüremedim. Şurada dev var ama sıkışmış gibi gözüküyor. Oyun bitiş. Oynamanızı tavsiye ederim. Bugün ben ne konuşuyorum ya? Vallahi amcamı, gö- amcamı görmek için çok mutlu olacağım amcamı görürsem. Şuradan hemen şöyle şöyle şöyle. Ateş edemedim ya. Bu füze de manyak güzel arkadaşlar. Onu da tavsiye ediyorum. Bu oyunda zaten füze oyun daha hayır ya. Bir şey var, bir şey. Ulan Allah aşkına. Bir kendi boyuna bak. Bir burada bir polis var lan, polis polis. Bak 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 bak. O headshot. Headshot diyor ya. Çok güzel oluyor.
Gebermiyorlar. Anam anam anam. Dur dur dur. Şu oha oha oha. Neredeler? At! Hadi! Oo, yaşa! Bunları da patlattınız zaten. Bunu patlatabiliyoruz mu bilmiyorum. Patlamıyor sanırım. Patlar ya. Ya helikopterle tabii hareket ettiriyor. Nişan alamıyorum. O yüzden başka yere gidelim bakalım. Başka yer yok zaten. Ayarlardan on bulaş keyif. İn, geri gidelim. Ee, shop'tan başka bir şey var mı bakalım. Hmm. O çok güzel silahlar var ama. Bulaşıktı. Şu taramalı kaç paradır ki? Bir sürü. Oraya hayır. Almayacağım ya. Çok kötü silahlar var. Hmm, bunu, bunu sevmiyorum. Ne, bu, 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 bu. Ha. O çıktı zaten. Start. Bu bölüm kaç dakika olur? beş dakika da olabilir yani. Ya. Vallahi herkese aboneliklerime çok teşekkür ederim abone oldukları için. Onlara buradan selam söylüyorum. Onlar da video çekebilir. Yani ee, ne diyeyim ben size. Bir tane ölüm oyun diye birisi Vegas'ın dokuzuncu bölümdeki alttaki yorumuna bakın arkadaşlar. Ee, bir şey yazıyor. Biz G T A beş çekeceğiz diyor. Ondan sonra bu Vegas çekiyor diyor. Vegas ne kadar iyi biliyor musun sen? Ona sesleniyorum buradan ölüm oyuna. Gerizekalı gerizekalı konuşması beni sinir etmesin. Herkesin video çekmeye hakkı vardır. Sizin bile çekebilirsiniz arkadaşlar. Çekmeyeyim diye bir şey mi var? Çekin bin tane aboneniz olsun. Benim kuzen... Ay, neydi onun adı? Stick, sticks'leri hiç sevmiyorum. Aralarına geliyorlar. Falan. Örümcek vardı. Önceki bölüm görmüştük hep beraber. Valla ben hayret kaldım ama. Siz kaldınız mı biliyorsunuz mu bilmiyorum ama. Ya bak gerizekalı ya. Ya oğlum ne yapıyorsun sen ya? Bu yaklaşmış baya. Oo, siz de yaklaşmışsınız. Zaten alarm çaldı bile.
Şuradan hemen şunları temizleyelim. Ay yavrum benim. Kuzu kuzu geliyorlar. Aha örümcek geldi. Nereden hopluyor geliyor hayret ya. Ay, iğrenç. Bu zombinin büyük kafası. Oo, oradan geberttim. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Sticks çekilir misin? Sticks. Sticks sen çekilsene ya. Sticks. Oo çok güzel. Sticks'in arkasından headshot yaptık sanırım dermişim. Headshot mı ne? Headshot zaten. Aha geldi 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 geldi. Kafasını sıkın bunun. Kafası da kafasını. Bunlar da kuzu kuzu geliyorlar. Oyun aşırı derecede çok zevkli. Ama silah sıkıntısı var işte. Bu ıı, gelmişler zaten. Ben füze fırlatayım. Aa, Sticks iki gitti ya. Ama benim canımdan oluyor. He, altı tane Sticks öldürebiliyoruz, tamam. Ben üç tane sanıyorum. Son bir tane daha öldürürsek şey oyun duracak zannettim ama bayağı bir varmış yani. Şöyle Sticks'lerin bir bölümü görmüş. Senin ağzını burnunu kırarım. Senin ağzını öldürdüm zaten seni. Seni öldürdüm zaten. Oo! Şunlara bak. O dev geliyor. Dev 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 dev. Bu ne lan? Dev diyorum. Bu hep buradan geliyor. Dev geliyor beyler. Ne çıktı? Ha, ben de şey. O örümcek geliyormuş. Örümcek zombi. Aynen örümcek zombi. At. Ben sana yardım edemem Sticks. Benim canım zaten şurada yuvarlak bir şeyin içinde. Ben size Headshot.
Öldük. Oy, son ölüşümüz artık bu kadarlık. Game over. Öldük zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. on dakikalık bir final çektim. on dakika ne çekiyorum arkadaşlar? Ben bunu YouTube'a atarken böyle e, hani sekiz iki saat, iki buçuk saat sürüyor. Siz bekletmeden sekiz yedi dakika bir çekiyorum. Ondan sonra da hemen izleyin diye öyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, finalde çektik. İlk videonun finalini, Vegas'ın finalini zaten çekemedim. İlk final buydu. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı tabii ki de unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi ben FIFA'nın arası, arasında Batman'da kaldım. Ee, Bat, Batman çekin diyorsanız Batman, ee, neydi onun adı? FIFA çekin diyorsanız FIFA çekeceğim. Evet, bugünlük de bu kadarmış. Hoşçakalın.